Şekilde A B C D noktaları çember yayı üzerinde olduğundan A B C D kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı birbirini yüz seksen dereceye tamamlar. Yani B ve D köşeleri bakın. Buradaki açılar alfa ve beta'dır. O halde alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen derece. Cevap E seçeneği. Sorumuzda X açısının ölçüsü isteniyor. A B C bir üçgen kırk beş, otuz beş daha seksen, iç açılar toplamı yüz seksen olduğundan. O halde üçüncü açımız yani B açısı yüz derece. A B C D noktaları çember yayı üzerinde olduğundan A B C D kirişler dörtgeni karşılıklı açılar yüz ve X birbirini yüz seksene tamamlar. Kirişler dörtgeninden. X buradan seksen dereceye eşit. Cevap C seçeneği. Şekilde O noktası çemberin merkezi, yarıçapı R, A B ise R kök iki olarak vermiş. Burada O noktasında merkezden A ve B'yi birleştirirsek çizdiğimiz bu doğruların her birisi yarıçap olur. Yani R birim. Oluşan üçgene baktığımızda iki tane kenar R, üçüncü kenarı kök iki R ise bu kırk beş kırk beş doksan üçgendir. Yani burası doksan. Buralarda bakın kırk beşer derece. O noktası merkez olduğundan o halde A O B açısı merkez açı. Merkez açı doksan ise gördüğü yay eşit olacağından bakın burası doksan. C noktası çember yay üzerinde olduğundan X çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Bakın A B yayını görüyor. Yani doksan derece ise doksan bölü ikiden X kırk beş derece olur. Cevap B seçeneği. Şekilde B C D ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban açılar eşittir. B C'ye göre taban açısı bakın bu açıyla D C'ye göre taban açısı B açısı eşit olur. O halde burası da altmış beş. B C D bir üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derece. altmış beş, altmış beş daha yüz otuz. yüz seksenden yüz otuz çıkarsak üçüncü açımız burası bakın elli derece olur. Burada A B çap, C noktası ise çember yayı üzerinde olduğundan çevre açı, çapı gören çevre açımızın ölçüsü doksan derece. Yani burada C açısı doksan. doksandan elli çıkarırsak X kırk derecedir. Cevap E seçeneği. Şekildeki çemberde B noktası C D doğrusu boyunca katlamış. B ve O'nun çakıştığını görüyoruz. Burada katlanan bölgeyi tekrar açalım. Burayı bakın uzattık. Çember yayını tamamlarsak burası tekrar B noktasıdır. Burada C D kaç çizgimiz simetri ekseni. Bu durumda D O D B'ye eşit. B noktası O'ya geliyor ise arkadaşlar buradaki C D B açısıyla bakın buradaki C D O açısı birbirine eşit olur. Yani yüz seksen derece olacağından bu açıların her birisi doksan derecedir. Burada O'dan C'ye çizersek O C'nin yarıçap olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda O B de yarıçap. Biz bunlara A dersek o halde O C uzunluğu iki A. Oluşan O D C üçgene baktığımızda hipotenüsü iki A, dik kenarı A ise bu üçgen otuz altmış doksan üçgendir. Yani A'yı gören bu açımız otuz. O halde bakın burası altmış derece olur. O noktası çemberin merkezi olduğundan o halde C O D açısı merkez açı, merkez açı altmış ise gördüğü yay bakın burası altmış derece.
Bizden ise x isteniyor. Burada E noktasından B'ye çizersek A B çap, çapı gören çevre açımızın ölçüsü doksan dereceydi. Buradan A E B açısı bakın burası doksan. E noktası ise çember yay üzerinde olduğundan C E B açısı çevre açıdır. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıydı. Bakın B C yayın görüyor. B C yayı altmış ise yarısı. C E B açısı da otuz derecedir. doksan otuz daha x yüz yirmi derece. Cevap C seçeneği. Şekilde O noktası çemberin merkezi. Bizden ise B açısının ölçüsü isteniyor. O B'nin yarıçap olduğunu görüyoruz. A C ise yarıçap uzunluğuna eşit. O'dan C'ye çizersek bakın bu da yarıçaptır. C noktası çember yayı üzerinde olduğundan. O halde O B ve O C birbirine eşit. Bu durumda A O C'nin ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. İkizkenar üçgen ise taban açılar eşittir. O C gören açımız yirmi dört ise A C gören bu açıda yirmi dört. A O C üçgeninde iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açı eşit. yirmi dört yirmi dört daha burası kırk sekiz. Burada B O C'de ikizkenar üçgen, o halde taban açılarımız eşittir. O B gören açımız kırk sekiz ise O C gören taban açısı X de kırk sekiz derece. Cevap C seçeneği. Şekilde O noktası çemberin merkezi, bizden ise X açısının ölçüsü isteniyor. A B'de bir üçgen yüz on, kırk beş daha yüz elli beş. İç açılar toplam yüz seksen olacağından üçüncü açımızın ölçüsü burası bakın yirmi beş olur. Burada B ve D noktaları çember yay üzerinde olduğundan bunların her birisi çevre açı. B açısı çevre açı kırk beş ise gördüğü yay iki katı. Bakın burası doksan. Yine yirmi beş bakın çevre açısı gördüğü yay iki katı. Yani A B yayı da buradan elli derecedir. O noktası merkez ise buraya E dersek B E çap. Çap çember yayını iki eşit parçaya ayırır. Her bir yay yüz seksen derece. doksan, elli daha yüz kırk. yüz seksenden yüz kırk çıkarırsak E D yayının ölçüsü kırk derece. Burada A C ve B C kirişler, iki tane kirişin kesenin arasında oluşan açıyı biz dış açı diyoruz. X dış açı. Dış açının ölçüsü gördüğü yayların ölçülerinin farkının yarısıdır. A B yayı ile D E yayını görüyor bakın. Bunların farkının yarısında X beş derecedir. Cevap A seçeneği. Sorumuzda A E C açısının ölçüsü isteniyor. E noktası çember yay üzerinde olunan A E C çevre açı. Çevre açı X ise gördüğü yay A C'ye iki katı. Burası iki x'tir. E D yayını da Y diyelim. A D ve C E kirişleri arasında oluşan A F C açısı yetmiş iç açı. İç açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüler toplamının yarısıdır. Bakın A C ve E D yaylarını görüyor. Ters açıdan burası da yetmiş. O halde yetmiş buradan iki x artı y bölü iki. A B ve B C ise iki tane kesen. Kesenler arasında oluşan açı yani B açısı yirmidir. Dış açıdır. Dış açı ise gördüğü yayların farkının yarısı. Bakın A C ve yine E D yaylarını görüyor. Bunların farkının yarısı da yirmi derece. Buradan iki x artı y yüz kırka, iki x eksi y'nin de kırka eşit olduğunu görüyoruz. İki tane denklem var. X'i bulmak için taraf tarafa toplarsak bakın y'ler gitti. dört x yüz seksen. X buradan kırk beş derece. Cevap D seçeneği.
Şekilde B A A noktasında çembere teğet. Bizden ise X açısının ölçüsü isteniyor. D noktasının çember yay üzerinde olduğunu görüyoruz. O halde çevre açı. Çevre açı elli ise gördüğü yay A C yay iki katıdır. Bakın burası yüz derece olur. Burada B A teğet ise A C'de kiriş, yani B A C açısı teğet kiriş açı. Teğet kiriş açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır. Gördüğü yay A C yayı yüz derece ise yüz bölü ikiden bu açının ölçüsü elli. B A C ikizkenar üçgense bakın taban açıları eşit. X ise burası da X olur. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece eşit olacağından iki x yüz otuza, X ise altmış beşe eşit. Cevap D seçeneği. Sorumuzda A C E açısının ölçüsü isteniyor. C noktası çember yay üzerinde olduğundan X çevre açı, çevre açı X ise gördüğü yay A E yayı iki katı. Burası iki x olur. A E ve C D kirişlere eşit. Kirişler eşitse yaylar da eşittir. A E yayıyla C D yayı eşit. Bakın burası da iki x. A F C açısı seksen. yüz seksenden çıkarsak D F C açısı yüz. Burada A D ve E C iki tane kiriş. Kirişler arasında oluşan açı iç açıdır. Bakın yüz iç açı. İç açının ölçüsü gördüğü yayların ölçüleri toplamının yarısı. Yani yüz burada. D C yayı iki x ile A E yayı iki x'in toplamının yarısı. Buradan dört x iki yüze, x ise elli eşittir. Cevap A seçeneği. Şekilde B A ve B C çembere teğet. Bu durumda B açısıyla A C yayı birbirini yüz seksene tamamlar. yüz seksenden kırk çıkarsak A C yayı yüz kırk, A E ve E C'nin eşit olduğunu görüyoruz. O halde bunların her birisi yetmiş derecedir. Burada B C D açısına baktığımızda B C teğet, C E D kiriş ise bakın buradaki C açısı teğet kiriş açıdır. Teğet kiriş açının ölçüsü gördüğü yayın yarısıydı. E C yayı yetmiş ise yetmiş bölü ikiden bu açımızın ölçüsü otuz beş derece. Burada B C D bir üçgen iç açılar otuz beş, kırk ve x. Toplamları yüz seksen derece. otuz beş, kırk daha yetmiş beş ise x yüz beş derecedir. Cevap B seçeneği.